EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Aracımız Citroen C5 Aircross 2023 model. Misafirimiz Şanlıurfa'dan geldi. Bu araçlarda yani Peugeot 308, 5008, işte C5, Citroen Peugeot grubunda şöyle bir problemimiz var. Gel arkaya. Amfimiz nerede? Burada. Aktif amfi değil mi? Arabamıza ya bu tür araçlara sonradan amfili sistem, ses sistemi yaptığımız zaman aracın motor sesini arabanın hoparlörlerinden veriyor. Yani yapay motor sesi gibi. Misafirler de bundan, aracın kullanıcıları da bundan rahatsız oldukları için bizimle irtibata geçtiler. Böyle böyle bir problemimiz var. Bunu kapatabiliyor musunuz? Yani aracın motor sesi işte hoparlörlerden gelmesin diye. Biz de yapabileceğimizi söyledik. Sağ olsun abimiz Şanlıurfa'dan kalkıp buraya kadar geldi. Biz de bu problemi giderdik yazılımsal olarak. Bu kodlamalarda, bu yazılımlarda bize yardımcı olan PC Kod Türkiye ekibine teşekkür ederiz. EcuFast Gaziantep olarak PC Kod'un Gaziantep, Adıyaman, Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş, Gaziantep, Kilis bayileriyiz. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Güzel günlerde kullansın. EcuFast Gaziantep, PC Kod Gaziantep, 543 356 93 51 iletişim numaramız. Hoşçakalın.